Herkese merhaba değerli dostlar. Türk Hava Yolları Pegasus'la ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak. Önümüzdeki aylarda bu iki şirketten de bir sermaye arttırımı gelme olasılığı oldukça yüksek gibi gözüküyor. Ve en önde birazcık daha Pegasus'un olduğunu söylemek mümkün. Şimdi geçtiğimiz hafta Türk Hava Yolları birazcık dengeleme çabası içerisindeydi. Önemli bir trend kaybı yaşamamakla beraber tahtasında da önemli bir takas farklılığı oluşmadı. Bu da hisse senedinde konsolidasyonu tamamlanıp yukarı yönde ivmelenmeye devam edeceği işaretleri veriyor. Çünkü biliyorsunuz 27 Haziran haftası itibariyle de 124 milyon dolara yakın bir para girişi oldu. Arka arkaya 4 haftalık bir para girişi ve bu perşembede geçtiğimiz haftanın verisi gelecek ve geçtiğimiz hafta bankacılık hisselerinde yoğun yabancı alışları vardı. Yani 5. haftada da para girişinin devam ettiğini göreceğiz muhtemelen. Yani bu da demektir ki hedeflerimize birazcık daha yukarı yönde ivme katarak değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdi bazı aracı kurumların vermiş olduğu hedef değerlerle bazıları arasında çok astronomik rakamlar olabiliyor. Credit Suisse'un geçtiğimiz günlerde Türk Hava Yolları ile vermiş olduğu hedef fiyatla yerli bir aracı kurumumuzun vermiş olduğu fiyat arasında yani çok acayip farklar var. Biri diyor ki 300 lira olacak. 300 lira olmasını bekliyorum. 300 küsür lira olmasını bekliyorum. Credit Suisse diyor ki 184 lirası olması, 184 lira olmasını bekliyorum diye. Yani bu yüzden bu hisse senetlerinde önümüzdeki dönemde para kazanma niyetiniz varsa bizim fiyatlayacağımız şeyler belli. Enflasyon artı kur. Diğer taraftan bu enflasyonun bu artan vergilerle birlikte bir miktar daha yukarı yönde güç kazanma ihtimali ve bunun diğer taraftan bize ne fark şeyi var? Faydası kamu maliyesinin iyileşmesiyle bizim önümüzdeki dönemde kredi notumuzun yükseltilme işaretleri olacak. Yani bu kamu maliyesinin düzeltilmesi, vergi oranlarının arttırılması bir nevi kamunun da gelirlerini arttırmaya sağlayacak önümüzdeki dönemde hazinenin. Ve bunlarla bize yine olumlu faaliyet olarak önümüzde durmakta. Türk Hava Yolları'nın şöyle takaslarını şöyle kısaca göstermek istiyorum. Bizim hedefimiz neydi? Citibank'ın bu hisse senedinde yani 100 liradan beri 100 milyon civarındaki lot sayısından beri Citibank'ı takip ediyoruz. Elindeki lot miktarını 250, 270 milyon, 280 milyona kadar çıkartması yani bizim hedefimiz. O zamana kadar bu hisse senedinde bir yükseliş beklentimiz vardı. 12,5 liradan gelen Türk Hava Yolları bugün 213 lira seviyesine kadar yükselmiş durumda. Yaklaşık 2-2,5 sene oluyor herhalde artık yavaş yavaş. Citibank paylarında yaklaşık 197 milyon lot var şu anda. Bu haftalıkta Akbank, Ak Yatırım üzerinden 2.3 milyonluk bir giriş vardı. Yatırım fonlarından yine blok blok halinde bir çıkış olduğunu gördük yine aynı şekilde. Yani hisse senedinde bu konsolidasyon haftasında hacmin hem korunduğunu görmek umut vaat edici hem de hisse senedinde önemli bir yabancı çıkışının olmaması bizim için oldukça değerli. İsterseniz şöyle haftalıktaki farklara da baktığımız zaman ilk 15 kuruma kadar alıcıların satıcılardan üstün geldiğini görmektesiniz. Bu bizim için bir diğer güzel husus. Türk Hava Yolları'nda gördüğünüz gibi ilk 15 kuruma kadar 7 milyon lotluk bir giriş var son bir ay içerisindeki işlem hareketlerinde. Ve bu aylıkta alanlar kimler diye baktığımız zaman da Citibank ve Deutsche Bank paylarının hissede hakim alıcı olması bizim için ekstra bir Güven tazeleme verisi olarak önümüze duruyor. Yani bu fiyatlardan iyi alışlar bunlar bence. Son 3 aydaki pozisyon farklarına baktığımız zaman Pegasus'un aksine Citibank paylarında 17 milyonluk bir artış var. Bu çok güzel, yüksek bir oran. Tabii emeklilik fonlarından bir miktar satış görmek olumlu. Neden? Çünkü adamlar piyasa aşağı doğru çakılırken deprem döneminde en çok onlar alışlar yapmışlardı. Şu anda kar realizasyonları yapmaları, en çok slotları da onların satması gayet normal olarak gözüküyor. Yani Citibank ve Deutsche Bank taraflarında yüklü satışlar olmadığı sürece hisse senedinin sadece düzeltme yapıp yoluna devam etmesini bekliyor olacağız. Şöyle baktığımız zaman da 210 TL bölgesini kanal desteği olarak görüyorsunuz. Burada bir kanal boşluğumuz var. Burası pek işlem olmadan geçildi gördüğünüz gibi şu kırmızı iki kanalın arası. Burası daha öncesinde oldukça güzel konsolide olmuş bir bölgeydi. Bu yüzden 210 bölgesinin altında hisse senedinde çok kısa bir sürede 200 TL ve arkasında da 193 tarafında bıraktığı boşluğu doldurmaya yönelme olasılığı söz konusu. Bizim stop loss seviyemizde kısa vadede 186 seviyesi olacak. Onun haricinde hisse senedinde böyle bir düşüş beklentimiz yok zaten ama olası piyasa sarkmalarında herhangi bir siyasi olabilir, herhangi bir kaynaklardan gelen bir durum olabilir. Piyasamızı etkileyecek bir büyük bir olay olursa 186 bölgesinin hisse için zayıflayan noktanın daha da artacağını, yani satıcıların daha da baskın gelmeye başlayacağı bir nokta olarak işaretleyebilirsiniz. Ve şu an gördüğünüz gibi son işlem gününde alttaki kırmızı banttan yukarı yönde bir pozitif hareket gerçekleştiren hisse senedimizde önümüzdeki günlerde 222 trend ve hacim noktasının tekrar yükselme noktası olacak. Gördüğünüz gibi daha önce de direnç olarak çalışan bölgeydi. Son yükseliş hareketinin de sonlandırıldığı bölge olarak öne çıktı. Bu yüzden bu kademenin üzerine hisse senedinde kısa sürede yaklaşık 240 bölgesine doğru hareketin yeniden canlanmasını bekliyor olacağız hacim olarak. Şöyle Pegasus'a geçelim. Bu arada ben şunu da söyleyeyim size. Türk Hava Yolları'nı biliyorsunuz az önce sermayesine bahsetmiştik. Yaklaşık 1.4 milyara yakın bir sermayesi var şirketin, ödenmiş sermayesi ve şu anki şirketin öz kaynakları da neredeyse 191 milyar TL seviyesinde. Yani bakın 1.3 milyar civarında bir sermayeden bahsediyoruz. Ödenmiş sermayeden. Sermaye çok düşük, yani bir sermaye arttırımı ihtiyacımız var. 191 milyar TL'lik bir öz kaynak var. Bu öz kaynak ne kadar hızlı büyürse hisse senedi o kadar çok artmaya devam ediyor. Çünkü lot sayısı çok düşük. Yani bunun bir an önce değiştirilmesi lazım. Tahminen de %500 civarlarında bir sermaye arttırımı gelme ihtimali var. Yani maksimum %500 diye düşünüyorum ben Türk Hava Yolları için yakın zamanda. Pegasus tarafında ise işler birazcık daha güzel sermaye arttırımı düşüncesi açısından. Neden? Çünkü hisse senedinde yaklaşık olarak 18 milyarlık bir öz kaynak görünürken mevcut ödenmiş sermayesi de yaklaşık sadece 102 milyon TL seviyesinde, yani milyar bile değil, yani 102 milyon TL seviyesinde. Yani muhtemelen Pegasus'ta gerçekleştirilmesi planlanan sermaye arttırımı hissenin çok astronomik rakamlara kadar hızlı ilerlemesini istemiyorlarsa yakın zamanda yaklaşık %1000'in üzerinde, yani bir hisseye 10 hissenin üzerinde lot verme imkanı sunacak bir bedelsiz sermaye arttırımı gelme olasılığı söz konusu. Bu bedelli olursa da çok değişmez. Zaten görüyorsunuz fiyat çok yüksek. Yani Bu hisse senedinde yapabilecekleri bir bedelli sermaye arttırımında da hisseyi çok etkileyecek bir durum söz konusu değil. Sonuçta yapmış olduğu neredeyse cironun 5'te birini sadece Türkiye'den gelir olarak elde etmekte. Yani hisse senedi yurt dışından kur geliri çok yüksek. İlk çeyrek bilançosu zarar açıklamış olabilir ama bu dönemler zaten genelde bu şirketlerin bu şekilde geçiyor ama yazın çok ciddi 2019 yılındaki zirveyi aşan bir dönem geçireceğiz yaklaşık 3-3,5 yıl sonra. Bu yüzden bu hisse senetlerinin de agresif hareket etmesi gayet normal. Şimdi baktığım zaman Pegasus'un lot farkları birazcık daha küçük rakamlardan oluşuyor. Onu göstereceğim. Şirketin 327 üzerinde 770 bölgesine uzanmasını bekliyor olacağız kısa vadede. Burası güçlü bir direnç. Burayı aşarsa 1000 lira bölgesine de uzanma ihtimali söz konusu olacaktır. Aracı kurumların bazılarında 810, 800 küsür civarlarında bir hedef beklenti var 12 aylık. Yani hisse senedi bugün 700 lira arkadaşlar. Yani enflasyon yüksek olduğu bir dönemde bu rakamlar sadece finansal verilere bakılarak beklentiler dahilinde gerçekleştirilen yorumlar. En içine ne enflasyon katılmış, ne başka bir şey katılmış, ne kur geliri katılmış. Hani bu yüzden aracı kurumların vermiş olduğu raporları çok fazla ben çok dikkat etmiyorum açıkçası. Şirketin mevcut yaşadığı şu konjüktürde önümüzdeki dönemde bizi neler bekliyor onların üzerinden yoğurmak birazcık daha mantıklı piyasayı. Şöyle baktığın zaman burada da bir boşluk var, burada da bir boşluk var. Ama piyasa illa bu boşlukları dolduracak diye bir hamle söz konusu değil. Bilginiz olsun. Tekrar hatırlatayım şöyle ara ara geldikçe görmek, söylemek niyetindeyim. Yaklaşık 695'in altında kapanış pek istemiyoruz. Neden? Bakın burası, bu kanal büyük. Yani şu kırmızı kanal, şu mavi kanalın geniş olduğunu görüyoruz. Hissenin agresif ve lot sayısının düşük olmasından dolayı yani olası bir kırılımda 695'in altında, buraya çok yakın çünkü. Bu bölgenin altında hisse senedinde hızlı bir kayış gelme ihtimali var. Yani 665 bölgelerine kadar burası Fibo desteği de olarak görülebilir. Ama kanalın alt bandı desteği de yaklaşık 640 TL civarlarında olacak. Yani böyle bir kayıp da yaşamak istemeyiz. Bu yüzden 695 bölgenin altında, TL'nin altında azaltma, 665 bölgesinin altında da stop olma ihtimali oldukça yüksek olacak yatırımcıların. Birazcık daha öngörüde bulunacaklar daha doğrusu. 727 TL üzerinde de yaklaşık 770 TL seviyesine yükselişini bekliyoruz. Peki takasımızda neler var? Hissenin haftalık takaslarına baktığımız zaman yatırım fonlarının, emeklilik fonlarının almaya devam ettiğini görüyoruz hisseyi. Ve Deutsche Bank'ın bir miktar alışı varken hissenin şöyle 3 aylık verilerinde hala Citibank ve Deutsche Bank'ın çok baskın satıcılı olduğunu görüyorsunuz. Onlar alışları yapmaya devam ediyorlar şu anda. Aylıklarda falan oldukça güzel alışlar var. Özellikle haftalıkta gördüğünüz gibi ilk 15 kuruma kadar iyi alışlar var diyebiliriz. Son iki işlem gününde kar satışını görebiliyorsunuz. Yukarı iğne attıktan sonra az bir şey kar satışı oldu. Bank of ve ünlü yabancı hesapları HSBC aynı şekilde satışların bir miktar baskın geldiğini görsek de nette en iyi işlem yapan kurumların nötrde kaldığını görüyoruz. Yani hissenin fiyatı aşağı çekilirken Hissede sadece hacim yaratılmış gibi gözüküyor. Öyle çok ciddi bir mal çıkışı söz konusu değil. Aylıklara baktığımızda ise Citibank ve Deutsche Bank'ın yüklenici tahtayı yukarı süren ana unsurlar olduğunu görmek mümkün. Bunlar aldığı sürece piyasamızda hisse senedinin yukarı yönde ivmelenmeye devam etmesini bekliyor olacağız. Çünkü Citibank gördüğünüz gibi hakim oyuncu bu tahtada. Onların yapmış olduğu hareket hamlede kesinlikle net bir şekilde yön belirtiyor olacak. Şu mavi çizgiyi görüyorsunuz. Daha önceleri hep destek olarak çalışmış. Hisse senedi bu kademenin altında oldukça değer kaybetmiş. Ve hisse tekrar buraya gelip yokladığında buradan yine bir kar satışıyla düzeltme yemiş. Bu yüzden bu mavi çizgi çok önemli. Bizim bu hisse senedinde az önce hatalı söyledim, kusura bakmayın, onu tekrar düzeltmek istiyorum şu an. 665 bölgesi stop bölgesi değil, yaklaşık şu mavi çizginin olduğu yer. Yani 640 bölgesi ise de stop loss seviyesi. Şu kırmızıyı aşağı yönde geçerse ben şahsi olarak söylüyorum 695'in altında bir miktar azaltırım hisse senedini ki aşağıdaki ilk destek seviyesi olan yaklaşık 665 TL bölgesine geldiğinde hisseyi tekrar arttırma niyetim olsun. Onun haricinde hissedeki düşüş buraya ulaşırsa 640 liraya borsada bir kötü bir durum var demektir. Şu an öyle bir şey söz konusu olmadığı için eğer bu hisse buralara gelirse muhtemelen ya hissenin kendisini etkileyen bir haber vardır hisseyle ilgili ya da piyasa önemli bir değer kaybı yaşıyordur. Onun haricinde 640 TL seviyesine gelmesini beklemiyorum açıkçası. Yani 695 TL en fazla test edilebilir. Onun haricinde hissenin kısa süre tekrar 727 yukarı yönde geçmesini bekliyor olacağım. Yani yüksek sermaye arttırım beklentileri bu hisse senetlerinde önümüzdeki dönemde güzel gelirler oluşmaya devam edecek. Tekrar görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın. Şimdiden iyi haftalar.